Sosyal ağ kullanıyor musunuz? Mesela Facebook, Twitter gibi.
Evet, evet, evet kullanıyorum ikisini de.
Sizin için en etkin yaklaşım hangisi? Facebook, Twitter.
Facebook artık biraz hani çok fazla kullanılmaya başlandığı için Twitter'a daha çok yoğunluk var şu sıralar. O yüzden hani Twitter'cılardanım ben <laughs> daha çok diyeyim. Güzel yani hani
Size göre takipçileriniz sizi nasıl belirliyor?
genelde yakın çevrem hani arkadaşlarım olduğu için hani tanımadığım kimseleri ben fazla eklemiyorum. Kendim de hani eklememeye çalışıyorum açıkçası. Hani tanıdıklarım olduğu için hani sürekli takip ediyorlar zaten ekstradan.
İsmini soyadınız ne?
Yasemin Ayhan.
Ne yapıyorsunuz? Sizin alanınız ne?
Tasarımcı, genç tasarımcılardan Songül Cebacı'nın asistanlığını yapıyorum ben.
Ne güzel, ne hoş, ne güzel.
<laughs> Burada da CPI fuarında kendi standımız var. O sırada.
Peki moda iletişimi için neler söyleyeceksiniz?
Moda iletişimi için ne diyeyim?
Yani markaların ve tasarımların iletişimi podyumda ve diğer alanlarda nasıl yeterince sağlanabiliyor mu sizce?
Hı hı. Son zamanlarda özellikle bayağı bir iyi oldu. Hani hem sponsorluk açısından hem destek açısından güzel şey çalışmalar yapılıyor. Bence iyi yani son yıllardaki bu bağlantıda güzel gidiyor.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
İyi günler.
Siz de.